Gelin çocuklar gelin. Bugün bayramınız var. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Atatürk 23 Nisan 1920 tarihinde Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Artık egemenlik halkın olmuştu. Atatürk çocukları çok seviyordu. Onlara bugünün küçükleri, yarının büyükleri diyordu. Bu nedenle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı tarih olan 23 Nisan gününü Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak dünyadaki tüm çocuklara armağan etti. 23 Nisan her yıl çok büyük bir neşeyle ve coşkuyla kutlanıyor. Bu yıl 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 100. yılı çocuklar. Sanki her tarafta var bir düğün. Bugün 23 Nisan. Biz Atatürk'ün çocuklarıyız. Seni unutmadık atam. 100. yılımız kutlu olsun. Sen hep kalbimizdesin. Sevinçliyiz hepimiz. Bugün 23 Nisan. 23 Nisan bize atamızdan armağan. Güleriz, eğleniriz. Birlikte şarkılar söyleriz. 23 Nisan gününü büyük bir coşkuyla kutlarız. Sevgili çocuklar, bu yıl 23 Nisan gününü evde geçirmek zorundayız. Ama bugün sizin bayramınız. Evlerinizde en güzel kıyafetlerinizi giyin. Şarkılar söyleyin, şiirler okuyun, müzikler eşliğinde danslar edin ve ailenizle birlikte oyunlar oynayın. Bu özel günü coşkuyla kutlayın. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun çocuklar. Bugün 23 Nisan. Neşeyle doluyor insan. Hep gülün, hep çocuk kalın. Hoşça kalın çocuklar.